Evet, evet, evet. Yine geldim. Ben geldim. Ben Ozan Kurtbay. Sizin için geldim arkadaşlar. Achtung, başlıyoruz. Türkiye'nin bir numara astroloji kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ozan Kurtbay. Plüton'un transitlerinde önümüzdeki 15-16 yılı geçireceğimiz için geçtiğimiz 6 ay içerisinde Plüton Oğlak Burcu'ndan çıkıp herkesin hayatında bir bölümü sona erdirdi, öldürdü. Tamamen somut olarak öldürdü ve yeni bir aşamaya geçiş yapmamız için bizi yönlendirmeye başlıyor. Şimdiye kadarki olan süreç içerisinde Akrep Burcu'na kadar geldik. Şimdi uçan pisişlikler lakaplı, benim taktığım lakap, uçan pisişlikler lakaplı Jüpiter gezegeninin yönettiği ateş elementinin değişken burcu olan 9 numaralı uluslararası ilişkiler, paralel evrenler, yüksek akademik eğitimler, aynı zamanda felsefe ve yabancı diller, bunları yöneten, aynı zamanda toplumun aristokrat yapısını temsil eden yay burçlarına geldi arkadaşlar. Öncelikle videoyu bol bol likelamanızı, paylaşmanızı ve yorum bırakmanızı rica edeceğim. Şimdi yükselen yay olan arkadaşlar, bir numaralı ev. Alçalan ikizlerdir. Şimdi normalde alçalandan giderim ama yay burcunda buna gerek yok. Çünkü yay burcundan sonraki burç zaten oğlak. Aynen. Yükselenin yaysa bir numaralı evin yani. 2 numaralı evin otomatik olarak oğlaktır. 2 numaralı evin zodyaktaki sahibi ise boğa burcudur. Boğa burcu Venüs tarafından yönetilir ve boğa Venüs'ün toprak yönünü temsil eder. Parasal değerlerim, kendi yeteneklerimle inşa ettiğim hayatım. Kendi yeteneklerimle, artık orası önemli. Başkalarının yetenekleri değil. Kendi yeteneklerimle inşa ettiğim hayatım. Ocak ayı itibariyle bütün Güneş burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşların kendi değersel alanlarına baltayı vurdu, şalteri indirdi, dedik çat. Ne oldu? Daha üst bilinçte daha iyisini yapman koşuluyla burayı çat diye kesiyorum. Oraya darbeyi vuruyorum. Kova burcu neyse oraya doğru gitmek durumundasın üst bilinci. Yani dijitalleşme. Dijital şahsi değerler. Mayday, mayday. Mayday, mayday. Artık. Aynen.